Aç karnına kahve içmek zararlı mıdır? Araştırmalar, aç karnına kahve içmenin bazı olumsuz etkilere neden olabileceğini gösteriyor. İlk olarak, aç karnına kahve içmek mide asit seviyesini artırarak mide ekşimesine, reflüye ve hatta ülserlere neden olabiliyor. Bu nedenle, özellikle mide sorunları olan kişilerin kahve içmeden önce muhakkak yemek yemeleri öneriliyor. İkinci olarak, aç karnına kahve içmek, kan şekerini düşürebiliyor. Kahvenin içerdiği kafein, insülin hormonu salınımını artırarak kan şekerinin düşmesine sebep oluyor. Bu nedenle, diyabet hastasıysanız veya düşük kan şekerine sahipseniz kahve içtikten sonra kesinlikle yiyecek tüketmeniz gerekir. Aç karnına kahve içmenin diğer bir zararı da vücutta dehidrasyona neden olma ihtimalidir. Kahve, idrar söktürücü bir etkiye sahiptir ve böbreklerin daha fazla su atmasına neden olur. Bu nedenle, kahve içmeden önce yeterli miktarda su içmek de önemlidir. Sonuç olarak, aç karnına kahve içmek bazı olumsuz etkilere neden olabilir.